Ayıp araştırmak haramdır. Tecessüs, Müslümanların kabahat ve kusurlarını etraflıca incelemek ve Allah Celle Celaluhu'nun kullarının gizli hallerinin peşine düşmek olup haramdır. Ayet-i kerimede şöyle buyrulur: Ey iman edenler! Kendi evinizden başka evlere, geldiğinizi fark ettirip, izin alıp, ev halkına selam vermedikçe girmeyin. Bu sizin için daha iyidir. Herhalde bunu düşünüp anlarsınız. Orada hiçbir kimse bulamadınızsa, size izin verilinceye kadar oraya girmeyin. Eğer size geri dönün denilirse hemen dönün. Çünkü bu sizin için daha nezih bir davranıştır. Allah yaptığınızı bilir. Nur Suresi 27-28. Ayetler. Ebû Davûd'un Muâviye radıyallahu anh'tan yaptığı rivayette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: İnsanların kabahat ve kusurlarını inceleyecek olursan onları ifsad eder veya fesada düşürmeye yaklaşırsın. Kötü kimsenin kabahati meydana çıkarılınca korkusu kalmaz ve artık açıktan açığa kötülük işlemeye başlar. Bu bakımdan onların kabahatlerini araştırmak men edilmiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Ey diliyle Müslüman olup da iman kalbine girmeyen topluluk! İnsanların gıybetlerini yapmayın, ayıplarını araştırmayın. Kim din kardeşinin ayıplarını araştırırsa, Allah Celle Celaluhu da onun ayıplarını açığa vurur ve onu rezil eder. İsterse o kimse evinin içinde olsun. Ebû Davûd. İnsanların gizli hallerini araştırmak haram olmakla beraber, içeride yapılanlar dışarıya taşarsa o zaman iş değişir. Mesela bir evde çalınan davul zurnanın yüksek sesi evin dışına taşıyorsa veya sarhoşların kendi aralarındaki belli konuşmaları sokaktan geçenler tarafından duyuluyor ve rahatsızlık veriyorsa, hakim, yönetici bu eve baskın yaparak çalgı aletlerini kırabilir. Eğer bir daha yapmamaya söz verirlerse üzerlerine gitmez. Ama buna rağmen aldırmazlarsa, yönetici isterse onları hapseder, isterse tedip eder, uslandırır, isterse de evden uzaklaştırır. Muhammed Alaaddin bin İbni Abidin, Üç boyutuyla İslam İlmihali, sayfa 786, 15 Nisan Mevlana Takvimi.